Rıfat Serdaroğlu, Kurtuluş yok tek başına. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Ne zaman bu güzel sloganı duysam elim telefona gider ve Manisalı komşumu arayıp arkadaşlarımla birlikte deneyimlerimizi aktarmak için randevu alayım diye düşünürüm. Tam asistanıma Özgür Bey'i ara ve bizi buluştur diyeceğim. C H P yönetim kademesinden mandanın suya şeyini bıraktığı gibi şap diye bir eylem veya söylem gelir ki şevkim kırılır. Telefonu bırakırım. Bakın aziz Türk milleti, siyaset mümkün olanı en kısa zamanda doğru ve düzgün olarak yapıp Türk milletinin emrine vermektir. Yani siyasette mucize yoktur. Mucize kişi ise hiç yoktur. Olamaz. Öyle biri olduğunu iddia eden şaklabandır. Özgür Bey'i de, Mansur Bey'i de, Ekrem Bey'i de sever sayarım. Ama inanın ki bu arkadaşlarımın tümünden daha fazla C H P'yi önemserim. Biz doğru partililer biliriz ki C H P tabanı Cumhuriyeti yıkmaya çalışanlara karşı en güçlü kalelerimizden biridir. Fakat ömrüm boyunca rahmetli Demirel'le çalışmış biri olarak ne kadar çırpınsam da C H P'ye ömür boyu hizmet etmiş bir C H P'li kadar C H P tabanında etkin olamam. Özgür Bey ve arkadaşları da, Ümit Özdağ da, diğerleri de ülkemizin çimentosu olan merkez sağ seçmende bizler kadar etkili olamazlar. Çünkü yıllarca süren yaşanmışlıklar, dostlukları, sohbetleri, kardeşlikleri kimse bir anda alamaz, döndüremez. Örnek verelim mi? Günlerdir muhalif televizyon kanallarında iki siyasetçiyi görüyoruz. Sayın Cemal Enginyurt ve Sayın Turhan Çömez. İkisi de kendi çaplarında hizmet eden milletvekilleridir. Fakat ikisi de doğru parti görüşünde olamayacak kişiler arasındadır. Sayın Enginyurt'u her gördüğümde şu görüntü aklıma gelir. Rahmetli Sadi Somuncuoğlu, M H P Genel Başkanı'nın karşı çıkmasına rağmen Cumhurbaşkanı adayı olmuştu. Sadi Bey çok muhterem bir beyefendi, bilim adamı, gazeteciydi. Adaylığı sırasında bir gün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geldi. Ben de Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nın yanından çıkıyordum. Birden arabadan inen Sadi Bey'in üzerine Cemal Bey'in saldırdığını ve ona vurmaya başladığını gördüm. Sadi Bey yere düştü. Yardım edip tedaviye gönderdik. Bu kafa Sinan Ateş'i katleden odunlaşmış ülkücü kafasıdır. Bu kafa C H P'yi nasıl temsil eder bilemiyorum. Turhan Çömez ise dün gece Londra cezaevlerinde kaldığını söyledi. Şu an en hızlı A K P muhalifidir. Tamam da Sayın Çömez, Tayyip Bey'in hem özel doktoru hem de özel kalem müdürü olarak belediyede Tayyip Bey'in yanında yıllarca çalıştı. Sonra milletvekili olarak, yine özel doktoru ve özel kalem müdürü olarak yıllarca A K P'de çalışmaya devam etti. Sonra ayrıldı ve İngiltere'de yaşadı.
Sizce yıllarca Tayyip Bey'le Emine hanımefendiden daha fazla zaman geçiren biri onun maddi ilişkilerine tanık olmuş olamaz mı? Rahmi Koç'un Tayyip Bey'in bir milyar doları var dediği ve Hürriyet'te manşet olan haberinden sonra neden ilişkisini kesmemiş, aksine yıllarca daha devam etmiş? Hep merak ederim. Kendisini İngiltere'ye kaçmadan evvel parti kurma çalışmalarında fikir alışverişi için Doktor Aytun Çıray bana getirmiştim. Önümüzdeki dönemde ölmez de sağ kalırsam ülkemizin bu durumuna düşmesinde etkisi olup da bugün kendilerini demokrasi savunucusu olarak gösteren siyasetçileri Türk milletine tanıtacağız. Gelelim Özgür Bey'in son devirdiği çama. Grup toplantısında Özgür Bey Cumhurbaşkanı adaylarını C H P'lilerin seçeceğini söyledi. Bu karar çok yanlış bir karardır. Bu karar Cumhurbaşkanlığı seçimini daha önce Kılıçdaroğlu'nun yaptığı gibi A K P'ye hediye etmektir. Kılıçdaroğlu'nun adaylıkta ısrar etmesi, laiklik karşıtı A K P larvaları ile ilişkileri, Akşener'le ilgili bizim söylediklerimizi dinlememesi, sandıklara sahip çıkılmaması sebeptir. Siz Cumhurbaşkanınızı sadece C H P'ye kilitler ve hapsedersiniz. Adayınızı baştan kaybettirirsiniz. Şu an C H P parçalı bir durumdadır. İşiniz derhal bütünlüğün sağlanması ve A K P larvaları ile değil, Atatürkçülerle, vatanseverlerle, gerçek milliyetçilerle, yani tüm Türk milletiyle kavuşturmak olmalıdır. Genel başkan ve üst yönetimler mutlaka risk almalıdır. Alamıyorlarsa çekilmelidir. Siz Mansur Yavaş'ı yok sayarsanız, Cumhurbaşkanlığı seçimini nasıl kazanacaksınız? C H P olarak şu an Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunu kapatmalı ve mevcut Cumhurbaşkanının demokratik yolla nasıl indirileceğinin yolunu bulmalıdır. Böyle bir birlik görürsek seve seve karşılıksız yardım ederiz. Sağlık ve başarı dileklerimle Rifat Serdaroğlu.